Ee, sen ne yaptın gari?
Sen ne yapıyorsun? İşler nasıl gidiyor?
İyi. Çalışıyoruz işte.
Mesailer devam mı?
Abla sen çok çalışıyorsun be.
E, ne yapacaksın ama?
Vardiyalı.
Ee, geçinmek için ne edeceksin? Çalışmak zorundayız.
Hı.
Zor ama yapacak bir şey yok.
Ben de işte evde takılıyorum. Benim adam da sürekli T V programlarına bakıp duruyor akşama kadar. Çı- Ben de onunla beraber izlemeye başladım galiba.
Sen de alıştın mı? Onları e, neler var gün neler var gündemde?
Çıldırtıyor beni ya.
Şey var bir tane, neydi o? Esra Erol'da bir tane çocuk vardı.
İşte e, neydi o?
Fa- Fatih miydi?
Ha, Fatih Aydın, Fatih Aydın.
Ne oldu? Bul- bulundu mu o? Buldular mı?
Ay on ay son, sonra buldular yani çocuğu.
E, ölü mü şey mi?
Ölü bulmuşlar.
Ölü mü buldular?
Yazık oldu ya çocuk, gencecik çocuk.
Hii, öldürmüşler mi kız?
Öldürmüşler işte. Kim öldürdü belli değil.
Tüh.
Araştırıyorlar. İşte ne bileyim mağara gibi böyle değişik bir yerde bulundu çocuk. Ee, artık
Tüh.
Ee, genç, çok
ailesi de üzülmüştür ya.
Gencecik.
gençti ya. yirmi kaç yaşlarında ya da çocuk daha genç bir yaşta. Yazık olmuş çocuğa.
Hmm.
İşte yok bir annesinden şüphelendiler. Bir adam çıktı oradan, bir adamdan bahsetti işte, yok. Adamın adı Yağmur'muş mu? Kimilerini Yağmur, kimilerini Erol diye tanıtıyormuş adam. Hani böyle takılınacak bir adam da değilmiş. Hani böyle herkese böyle zarar verebilecek bir tipte bir adammış. Ondan şüpheleniyorlar genelde ama bilmiyorum artık.
E o ne? O Fatih'i nereden tanıyormuş o adam? Bağlantısı var mıymış Fatih'le?
Fatih'le işte vallahi onu ben de bilmiyorum ya. Çok öyle ben programları izlemiyorum. Genelde işte benim kocam izliyor da ona sormak lazım ya onu.
Kocamın genelde kadınlar izler ya bunu.
Ya ne bileyim benim adam işsiz güçsüz olunca programları sarıyor işte. Sabah kalkıyoruz, bir kahvaltı ediyoruz. Adam açıyor programı. O da merak ediyor herhalde, ne bileyim.
Ne değişikmiş.
Evet, tabii. Benim koca değişik zaten biraz. Gelir izler, yok Fatih Aydın'mış. Yok Sinan'mış, Arzu'ymuş. Kadının biri de bırakmış gitmiş.
Doğru, bir ara Sinan da
He, kadının biri hastaymış mı neymiş.
ama ne yapsın o gün.
Kendi kocasını bırakmış gitmiş.